Güçlü bir bağışıklık için Matchamix antioksidan detoks çayımızı içebilirsiniz. Doğada en fazla antioksidan içeren tozlardan oluşuyor. Matcha, zencefil, zerdeçal, sumak, kekik ve tarçın. Şimdi sizlere bu tozları genel faydalarından bahsedeceğim. Zencefil, sindirim sistemini rahatlatır, mide bulantısını azaltır, anti-enflamatuar özellikleri sayesinde eklem ağrılarını hafifletir ve bağışıklık sistemini güçlendirir. Zerdeçal, antioksidan özellikleri sayesinde vücudu serbest radikallere karşı korur, iltihaplanmayı azaltır, eklem sağlığını destekler, sindirimi düzenler, karaciğeri korur ve hafızayı artırabilir. Ayrıca içerdiği kurkumin bileşeni sayesinde kansere karşı koruyucu etkileri olduğu düşünülmektedir. Kekik, sindirim sistemi sağlığını iyileştirir, antibakteriyel ve antienflamatuar özellikleri vardır. Sindirim problemlerini hafifletir, boğaz ağrısını azaltır. Sumak, antioksidan özellikleri sayesinde hücre hasarını azaltır, antienflamatuar etkileri vardır, sindirimi iyileştirir, sindirim problemlerini hafifletir. Tarçın, kan şekerini düzenler, insülin hassasiyetini artırır, kalp sağlığını iyileştirir, beyin fonksiyonlarını destekler, mikropları öldürür, antioksidanlarla doludur ve bağışıklık sistemini güçlendirir. Son olarak matcha çayı, kafein içeriği sayesinde zihinsel uyanıklığı artırır. L-teanin amino asidi içeriği sayesinde sakinlik ve odaklanma sağlar. Metabolizmayı hızlandırır, kilo vermeye yardımcı olabilir. Antioksidan bakımından zengindir, bağışıklığı güçlendirir. Matchamix antioksidan ve detoks çayımızı ister çay şeklinde tüketebilir, isterseniz tüm gıdalarınıza katabilirsiniz. Daha fazlası için bizleri takip etmeyi unutmayın.